Ben orada 1809 lira yazıyordu ya. Ben o zannettim moruk.
Ben de o zannettim.
O 100 lirayı nereden almış? KDV mi acaba? Yok.
Kanka 1809 artı %10 KDV büyük ihtimalle 1990'a oluyor.
KDV %20 değil mi?
%10.
Nasıl?
Değişiyor grubuna göre.
Grup hesabı.
Lüks ihtiyaç, lüks ihtiyaç muhabbeti var ya.
Bu hangi ilçeye giriyor?
Bu neye giriyor bilmiyorum. Bu bize giriyor.
<laughs>
<laughs> Sigaranız var mı diye ilk defa bu kadını duydum lan. Şey gibi. Bunun Coşkun abiyle bir akrabalığı olabilir kanka.
Olabilir. Sorduruyorlardır moruk muhtemelen. Yoksa kadının şeyi değil yani. Her diyor ki buranın şefi. Sor diyor yani, geçirelim bir yerden.
He.
Şey yapalım diyor. Geçtim. Buradan dönüş var mı? Buradan da o yasak. Nereden döneceğiz o zaman?
Aynen. Bebek bezi koymuşlar amına.
Nereye?
Külliye. Gayzestrenacın deli yani ne?
Buradan döneyim mi?
Buradan dönebilirsin.
İleriden gideceğim abi.
Deli yani nacın. Gayzestrenacın deli yani <laughs> ne?
Ha, Almancı türkülere de başladı ne? Daha gitmeden başladık amına koyayım. Bir de gidince neler olacak Allah bilir.
<laughs>
Hadi bakalım hayırlısı. Hayırlısı be gülüm. Sağ olun çavuşum.
Afiyet olsun.
Çavuşum sizin şimdi görev seriniz ne kadardı acaba?
Ben Cuma günü 11.30'a kadar buradayım. 11.30'da bitiyor benim görevim. 11.30'da uçağa biniyorum ben.
Cumartesi değil miydi çavuşum?
Cumartesi günü, evet.
Cumartesi çavuşum, evet. Kim bırakıyor acaba sizi çavuşum?
Beni sen bırakacaksın.
Ben mi bırakayım çavuşum?
Evet, beni sen bırakacaksın.
Tamam çavuşum. Tamam çavuşum.
Ona göre kendini ayarla Mehmetçik. Askerliğini uzatırım bak. O uçağı kaçırırsam askerliğini uzatırım.
Nasıl emredersin? Nereden aldın bileti?
İstanbul Havalimanı'ndan Frankfurt ana havalimanına.
Şey mi? Türk Hava Yolları mı?
Türk Hava Yolları. O da çok kötü oldu. Şirketten aldım pas. %90 pas aldım.
O ne oluyor?
Hakkım var ya hala. Pas kanka şirket çalışanlarına özel. İşte pas hakkı diye bir şey var. Mesela %100 pas kestiğin bir biletle uçak biletini ödemiyorsun. Sadece vergisini ödüyorsun.
%90'da da uçak biletinin %90'ını ödemeyip %10'unu onu ödüyorsun. Ayrıca bir de vergi ödüyorsun.
Ha.
3000 liraya gidiş geliş kestim.
Sen gelişi de mi aldın?
Aha. Kasım'a yazdım onu. Öyle salladım.
Ha.
Onu değiştirebiliyorsun.
Onu ayarlayabiliyorsun.
Onu ayarlayabiliyorsun.
3000 lira hiçbir şey lan.
Ama şöyle bir şey var. Ben 1800 liraya Tokyo'ya gidip geldim. Yani çok az şey oldu.
Ama moruk o zaman
Ben şimdi şeye baktım.
şöyle bir şey var ama.
Pegasus biletlerine baktım. Zaten 2700 lira gidiş.
Lan moruk.
Anladın mı? Yani hiçbir cacık olmadı yani. Ha onun parasını şirket verecek o ayrı da.
Ha? Geliş ücreti de şey gelişi de almışsın ama. Bence 3000 lira bir şey değil oğlum.
Aha gelişi de aldım.
Buradan Rize'ye gitmek 3000 lira amına. Gidiş sadece 3000 lira.
Ama kanka şöyle düşün. Şey
Sen Tokyo'ya gittiğinde ama ne zamandı?
Haziran geçen sene Haziran.
Bir senede bak ne konuştuk, aldığım mama bir sene olmadı, ne kadar fiyat arttı. Öyle düşün bir de bence.
Şöyle söyleyeyim. Benim gittiğim zamanda Tokyo'ya gidiş fiyatı 30 bin lira falandı. Tamam mı? 20 25-30 bin liraydı. Bir de gelişi var bunun 60 bin liraydı. Ben 1800 verdim. Şu an şeyde Pegasus 2700 liraya gidiyor. Öyle düşün. Yani saçmalık var orada. Çok büyük saçmalık var.
Normal vatandaşa.
Tabii ya normal yani almak istesen bilet öyle yani.
Ne diyorsun lan?
Tabii çok saçma kanka şu an. Bilmiyorum ben böyle işte Güney Amerika, Asya falan gitmek istiyordum şeyle. Böyle pas kesip.
Sen gidersin zaten oğlum. Sen oraya gidince.
Yo gidersin de hani uygun hani hiç para vermeden hani gider gelirim diyordum. Herhalde öyle bir şey olmayacak. Bunlar ben işten çıktım diye bir şeyler çeviriyorlar herhalde anlamadım. Yoksa çok fazla yani. Ya fiyatı.
Bilmiyorum. Olsun be çavuşum. Yine iyi bence ama ya. Gidiş geliş ya. Gelişte de kafan rahat. İstediğin zamana şey yaparsın yani.
Yavaş gel yavaş. Bak malı gördün mü? Sağdan geçip sola geçmeye çalışıyor. Aynaya bakmasam görmeyeceğim. Bam. Ya işte niye bakmadın da aynaya da falan da filan da hiç muhabbetlere gerek yok abi. Hiç. Nasıl 159? Çok iyi. Manyak bir makine. Alfa Romeo mesela. Kıymeti bilinmiyor ama efsane bir araba.
Onun da şey.